Mi?
Yani ya bir kere temel yaklaşımda bir yanlışlık var, onu söyleyeyim. Ee, Erdoğan sürekli bunu tekrarlıyor. Tek parti faşizmi diye. <laughs> Vallahi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani e, tek parti rejimini tartışacaksak e, Celal Bayar'ı ve Adnan Menderes'i bunun dışında tutamazsınız. Celal Bayar Cumhuriyet Halk Partisi, e, Cumhuriyet Halk Fıkrası kurucularından. Adnan Menderes bin dokuz yüz otuz birden itibaren Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. Eğer dönem sorgulanacaksa bir kere o e, bütünlük içinde e, sorgulanması gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi e, ya bu ülkenin şu anda en statükocu partisi kim biliyor musunuz?
Kim?
Adalet ve Kalkınma Partisi.
En stratejik.
yirmi iki yıldır iktidar, yirmi iki
Ha,
Statükocu.
yıldır iktidarda.
statükocu. Ben de stratejik değil, <laughs> statükocu diyorsunuz peki.
E, statükocu canım, yani ülkenin şu anda en statükocu partisi Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Yani eğer e, bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk beş dönemi eleştirilecekse dönüp bir de böyle bakmak lazım. Çünkü statükoculuğun şöyle bir şeyi vardır. Statükoculuk ilerletmez. Mevcutu korumaya çalışır sürekli. Korumaya çalışınca da geriye doğru gider, ilerlemez. E, A K P Türkiye'yi aslında öyle bir noktaya doğru e, taşıdı. E, bu nedenle de bu eleştiri son derece haksız bir eleştiri. Bakın şimdi e, A K P ve Erdoğan şunu yapamıyor. Yani diyelim iki bin on sekizde iki bin on dokuzda yaşanan süreç yaşanmıyor. Yine bakın bizi izleyenler de stüdyodakiler de biliyor aslında. Yani Türkiye'de e, masa başı ittifak yok şu anda. Yani Millet İttifakı bitmiş durumda. Dem'le de, yani dünkü H D P'yle de bugünkü Dem'le de işin doğrusu şehirlerin tümüne baktığımızda e, ciddi bir ittifaktan bahsetmenin mümkün olmadığını aslında hepimiz biliyoruz. Yani Dem kaldı ki birçok yerde İstanbul başta olmak üzere neredeyse Türkiye'nin e, tüm illerinde, büyük şehirler dahil olmak üzere kendi adaylarıyla çıktı. Ama kurgu şu, siz sistemi kutuplaştırınca ve sistemi yüzde elli yüzde elli bölünce karşı tarafa vurmanın en kolay işlerinden bir tanesi hep nedense hep dünkü H D P bugünkü Dem seçmeni oluyor ya da o oluyor. Yanlış olan bu. Bakın bu bakışın değişmesi lazım. Bu bakış mesela demokratikleşme diye Sayın Metiner söyledi. Ya şimdi kayyumları atayan ben miyim ya? Bu nasıl demokratikleşme arkadaş? iki bin on dörtte H D P e, bütün neredeyse Güneydoğu, Doğu, Güneydoğu'daki önemli kentleri kazandı. E, kayyum atandı. Aynı şeyi iki bin on dokuzda yaşadık ve kayyum atanmadan seçimlere giderken bu söylendi. iki bin on dokuzda da e, H D P'nin kazandığı bütün kentlere, yani büyük kentlere, birkaç beldeyi dışarıda tutarak söyleyeyim, e, kayyum atandı. E şimdi tablo o kadar net ki bakın e, sistem sistem bloklaştığı için çok partili seçim şey çok adaylı seçime gidilse de seçimler aslında iki aday üzerinden yürüyor.
Evet.
Yani bazı ilçelerde ve bazı illerde tablo kuşkusuz farklı ama esas itibariyle
Ya İstanbul'da Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu'nu konuşuyoruz.
yani evet, İstanbul'da elli iki adayın yarıştığı, bağımsızlarla birlikte elli iki aday yarışıyor.
Ankara'da da keza öyle.
Birçok kentte benzer e, tabloları görüyoruz. Neredeyse bütün siyasi partiler kendi adaylarıyla çıkıyor. Aslında ittifakı sürdüren tek bir blok var. Cumhur İttifakı var. Yani A K P M H P bloğu ittifakını sürdürüyor. Onun dışındaki, yani Yeniden Refah Partisi'ni dışarıda tutarak e, söylüyorum ki Yeniden Refah Partisi'ne yönelik söylenen sözleri de hepimiz biliyoruz ne söylendiğini de. Şimdi çok adaylı bir seçime gidildiği bir ortamda ülkenin Cumhurbaşkanı'nın, yani Erdoğan'ın ülkenin Cumhurbaşkanı sıfatıyla bu tür şeyleri kullanması ülkenin ülkedeki bölünmeyi ve yarılmayı derinleştiriyor. Birleşmeyi sağlamıyor. C H P açısından da yani e, C H P'nin e, her iki taraftan da bakabilirsiniz. Yani DEM'in yedek lastik olması ya da C H P'nin yedek lastik olması gibi bir tartışmalar aslında seçmendeki o kutuplaştırıcı duyguyu yeniden köpürtmeden başka bir anlama gelmiyor.
Hmm.
Yani İstanbul dahil olmak üzere.
Kutuplaşmayı e, körüklüyor diyorsunuz bu söylemle.
Ya tabii bunu körüklüyor. Yani Pınar Hanım bunu körüklediği için de Erdoğan da bunu biliyor ve ya hiç değişmedi.
Peki. Geliyorum Fuat Uğur'a.
Mesela iki bin on yediden beri politika hep aynı. Hep aynı şeyler e, söyleniyor. Aslında aynı şeylerle de farklı sonuç.
Ama tutuyor bu politika. Yani sonuçta seçim sonuçlarına bakacak olursak e, o zaman e, bu politikada iktidar doğru bir politika izliyor gibi görünüyor.
Bu politika bakın tutmuyor.
E,
Ama şöyle bakın, bu politika büyük kentlerde tutmuyor. Söyleyeyim size.
hmm.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinde H D P'nin kazandığı kentleri H D P yeniden kazanacak. Diyarbakır'ı kazanacak, Hakkari'yi kazanacak, Mardin'i kazanacak.
Yani İstanbul farklı diyorsunuz. Büyük kentlerde e, durum farklı.
Yani şimdi bu çünkü şöyle bir şey oluşuyor. Ya sonuçta siz bir şeyi tarif ettiğinizde bir karşıtlık üretiyorsunuz.
Hı hı.
iki bin on yediden bu yana kıyılara bakın. Antalya'dan başlayarak İstanbul'a, Trakya'ya kadar uzanan kıyılara bakın. Buna belki bir iki İç Anadolu kenti koyabilirsiniz. Ankara gibi, Eskişehir gibi. E bunların tümünde aslında e, oy bandının yüzde elli bir kırk dokuz olduğunu göreceğiz biz. Yani hiçbir yerde, yani yirmi üç Haziran iki bin on dokuz İstanbul'da yapılan ikinci tur seçim hariç, yani o yenilenen, itiraz sonucu yenilenen seçim hariç bant aralıklarına bakın. yüzde elli bir kırk dokuz bandındadır bütün seçim sonuçları ya da kırk sekiz elli iki bandındadır. Şimdi bu tabii düşecek çoklu seçim olduğu için ama aradaki fark açılmayacak. Yani A K P adaylarıyla C H P adayları arasındaki bant, e, o makas çok büyümeyecek.
Peki.
Yani ne olacak?
Büyümeyecek.
İstanbul kırk beşe kırk bir olacak belki, kırk üç olacak.
Ya zaten o, o kadar bile olmayabilir e, Necdet Bey. Yani gelen anket sonuçları bir puan sıfır beş, yani sanki biraz tartışmalı bir sonuç olacakmış gibi gözüküyor otuz bir Mart.
Aynen. Çok doğru.
Peki Fuat